Ben bugün bütün yemeklerimi tamamladım. Hiç eksik menüm yoktu. Tatları da bence gayet yerindeydi. Bu haftanın tek tatlı yapan kişisi de bendim. O yüzden de şu anda ben 8 puan bekliyorum.
Evet sevgili yarışmacılar, geldik haftanın sonuna. Bugün son yarışmacımız Aybike'ydi. Yine menüsünde eksik herhangi bir durum olmadığı için ona da 3 ile 10 arasında bir puan istiyoruz sizlerden. Ne güzel hafta eksiksiz tamamladık. Bu güzel bir şey. Buyursunlar açınız. Ben de son kez menüyü hatırlatayım. İlk olarak meyhaneli sebze çorbasıyla başladık güne. Menümüzde ara yemek olarak karidesli börek vardı. Ana yemek olarak özel soslu bir somon seçmişti Aybike. Ona eşlik eden armutlu pikan cevizi salatası, bir de ıspanaklı orzottosu vardı. Orman meyveli payla da haftayı tamamladık. Siz de puan vermeyi tamamladınız. Ama tabii ki ben son kez kalemimi puanımı değiştirmek için kullanmak istiyorum diyen, tahtasını tekrar açmak isteyen, şüphesiz her gün o kadar verebilirdim, bu kadar verebilirdim diyen yarışmacılar oldu. Son kez bunu yaşamayın, yaşatmayın diye bir şans veriyorum her zaman olduğu gibi. Var mı puan değiştirmek isteyen? Yok mu?
Yok.
Yok. Peki o zaman Aybike'ye dönüyorum. Aybike, sence sen bu yemeklerin sonucunda kaçar puan almalısın en az?
Zuhal Hanım, ben şöyle düşünüyorum. Ana yemeğim ve tatlım olmuştu. Bu haftadaki tek tatlı olan tatlı benimdi. O yüzden ben 8 puan bekliyorum.
8 bekliyorsun. Bakalım öyle mi olmuş? İlk olarak da Mehmet'in puanıyla son açık oylama başlasın. Evet Mehmet, sendeyiz. Aç ve söyle lütfen puanını.
Benim puanım 6.
6 mı? 6 mı?
Kapatabilirsin.
Mehmet Bey siz şaka mısınız? Mehmet Bey şaka mısınız şu anda?
Keşke vermeseydim.
Are you serious?
Keşke az verseydim. Daha da konuşuyor böyle.
Şu an ne saçma. Ya affedersiniz ama siz bana bir bakar mısınız?
Saçmalıyorsun. Geri silme şansımız var mı bunu?
Bir bakar mısınız? Siz pişmemiş sufleye 8 puan verdiniz.
Yok değil mi?
Bana bakın.
Bir sakin ol, bir sakin ol. Bağırma hele bir sakin ol.
Bir bakar mısınız Mehmet Bey?
Ben nasıl 6 verdim, ben ona şaşıyorum şimdi.
Bir bakar. Niye?
Neye 6 verdiniz Mehmet Bey?
Vallahi.
Mehmet Bey börek olmuştu.
Düşük değil mi?
Ana yemek olmuştu. Buradaki tek pişen tatlı benim tatlımdı.
Sen kend bağırma, bağırma, kulağım şişti. Bir dakika bağırma, bağırma.
Tek pişen tatlı.
Yok, pişen tatlılarda benimki de var.
Bağırma ama bağırma. Bağırma, bağırarak konuşma benimle bir kere.
Niye peki 6?
Bağırarak değil.
Gerçekten 4 puanı bana da fazla kesmişsin gibi geldi.
Yok kesmedim ben zaten ana yemekle salataya zaten birleştiriyorum, 2 puan verdim.
Neye verdin? Tamam. 5.
Yarım puan da ara yemeğe verdim, böreğe.
Böreğe. Ha.
Yarım puan da tatlısı olmadığı halde söyledim.
Tatlısı olmamış mı?
Yani tatlısı olmamıştı.
Tatlısı olmamış.
Yetmiyor. Yarım puan da ona verdim, 6 daha ne vereyim şekeri.
Şekeri eksik buldular ya.
Zuhal Hanım şeker eksik diye bu kadar puan mı?
Ben fazla da verdim ona. Bir puan da fazla verdim sana.
Pişmemiş tatlıya verdi ya beyefendi.
Evet.
Bir puan.
Ama şimdi tatlısı olmayan bir menüye 8 verdin. Hiç olmamıştı.
Evet. Mehmet Bey çok haksızlık şu anda.
Burada gene öyle ya da yani 7 veremez miydin en azından?
Ama yemeklerinde şey yoktu.
İyi de şimdi orada da ama orada da ana
Ara yemeği, çorbası yoktu.
Çorbam nasıl yoktu?
yemeğin her şeyini tamamen beğenmemiştin ki. Orada da gene hatırlıyorum
Ama bunun
Evet.
beğenmediğim bir şey.
çorbası da olmamıştı. Bu ara yemeği olmamıştı zaten.
Çorbası da olmamıştı.
Ben bir şey dedim mi?
Mehmet Bey nasıl?
Ben sana yine 6 vermişim.
Puan değiştirebiliyor muyuz?
Önünüzde kasnakla çıkan orzotto vardı
Tamam bağırarak konuşma, kulağım gitti benim.
Bir saniye.
Mehmet Bey.
Deniz diyor ki puan değiştirebilir
Tamam bağırma.
Evet.
miyiz? Ya Denizciğim şaka mısınız?
Geçti.
Şimdi de ben sorayım. Şaka mısınız? Bütün bir hafta yarıştın.
Artık değişmiyor.
Puan açılmış üzerine konuşuyoruz. Puanı değiştirebilir miyim?
Yok, aklıma sadece bir şey gelmişti o yüzden.
İyi de o şansınızın bittiğini çok iyi biliyorsun.
Tamam.
Anlatıyorlar. Onu yarışmacıya sormaktan sordum bitti.
Tamam, bitmiş olsun.
O gitti artık.
Tamam, evet.
Adamın puanı gördükten sonra dur bakalım merak ettik.
Evet.
Deniz puanını değiştirmek istedi ama çok geç kalmıştı. Bakalım kaç vermiş. Hadi Denizciğim puanını paylaş bakalım, merak ettim.
6.
Aa.
6 mı?
Evet.
Deniz Bey, ben de
6 mı?
Dur ben bir şey merak ettim.
inanamıyorum.
Kaç yapacaktın?
Normalde ya ben orada Yıldız Hanım şey deyince yemek ve salataya 2 puan benim aklımda öyle kalmış. Ben normalde onlara 3 puan veriyordum. O yüzden 2 puan vermiş oldum yani.
Nasıl? 3
Yani
Deniz Bey ama...
puan veriyordun normalde.
yok,
Aa.
5 mi?
puanlamanın çapıyla
Deniz Bey.
Hayır 7 verecekmiş.
alakalı.
Deniz Bey ama.
Puanlamanın için yok, matematiğim doğru.
Verdiği puanda bile beni suçladı.
Sadece aradaki tutturduğum bir şey
Ama
E ben
yani.
yani
O kadar çok istatistik hesap
Yıldız öyle
gerçekten şu anda ben...
yaptınız ki.
dedi diyor, aklıma geldi diyor.
Ama gerçekten
Verdiği puandan bile ben
Ben bir anda kafama
inanamıyorum yani.
suçluyum.
yok, kafama yerleşmiş.
Arkadaşlar yukarıda ne yaptınız? Konuştunuz da
Hayır.
Ne
6-6
Yo, yukarı
yukarı, herkes
veriyorsunuz
Hayır
çıkmadık ya.
yani.
orada.
Hayır,
ya, bu arada
Ne yaptınız
öyle bir şey yok.
Yok,
Açık oylama öncesi
yani?
öyle bir şey mümkün
bir şey söyleyeceğim.
yukarı çıkmak yasak.
değil.
Ya lütfen yapmayın yani arkadaşlar ya.
Öyle bir şey mümkün değil.
Ben ana yemek ve salataya 2 puan verdim. Çok pardon bir saniye. Ha, ara sıcağınıza 1 puan verdim. 3 puan.
Tatlı.
Aynen. Tatlınıza üzgünüm ama 1 puan verdim.
Verme.
Ondan sonra da genel olarak bir tane tuzsuz olmasından bir yemeğin menü seçiminden bir de tatlının şekersizliğinden yaptım.
Sen demin ondan şikayetçi değil miydin? Ufacık şeylerden yok ediyorsunuz.
Ya ben rokaları ayıkladım.
Hepsinden toplam 1 puan kırdım. Hepsinden toplam 1 puan kırdım.
Hiçbir tane sap çıkmadı. Pişmiş turtanız vardı.
Hepsinden toplam 1 puan kırdım ama.
Ya lütfen ama yani.
Bakalım Yıldız'dan kaç puan geliyor? Aybike. Evet Yıldız'cığım senin de puanını görelim.
Ben 7 verdim.
Ya gerçekten, gerçekten helal olsun
Vallahi helal olsun.
Yok, Yıldız Hanım'a helal
Yıldız Hanım.
Bravo.
olsun.
Gerçekten helal olsun
Gerçekten.
En yüksek puanı alan kadın 7 verdi.
yani. Bak gerçekten helal olsun.
Ama beğendiğimi söyledim. Beğendiğim hepsine de puan verdim.
Yani gerçekten sağ olun.
Şu 6'yı Yıldız'dan görseydim ben de kızmazdım.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Çünkü yüksek puan almış vermeyebilir derdim.
Evet. Evet öyle.
Ha.
Gerçekten öyle
Vallahi bravo, helal.
Ama yani çünkü beğendiğim şeylerin puanlamak zorundayım ya.
ya. Çok sağ olun.
Her beğendiğimi puanladım.
Bravo.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Mehmet Bey, ben size gerçekten teessüf ediyorum.
Belki de birinciliğini verdi şu an. Onu da bilmiyoruz.
Yani.
Onu da bilmiyoruz. Tabii daha bir puanımız daha var.
Yoksa kafayı mı yedi Allah için?
<laughs>
He?
Mehmet Bey niye vermesin?
Sen yok versin.
Namusuma
Hayır, benim
Helal
Niye
masamda.
hakkını.
bu bir
vermesin Mehmet
Ya
dakika, bir
Bey?
ama Mehmet
dakika.
Hayır, niye vermesin?
haklıysa o kazanacak zaten kardeşim.
Bir dakika dur dur. Bu sen en son tatlının içinde sen bir şey mi verdin bunun içine?
Vallahi
Kafası. He?
Ay Allah'ım ya.
Hakkını verdi kız.
Bu yanlış bu.
Ya hakkı neyse onu verdim.
4, bu 4. Bu bence 4 yazacaktı.
Bence Yıldız Hanım hafta boyu
hayır gayet ya.
4 mü? Bak bak bak.
Nasıl siz kendiniz gibi zannediyorsunuz? O demek ki öyle düşünmedi. Bak yüksek puan aldığın zaman
Hiçbir zaman düşünmedim.
Şöyle.
bravo.
3 tane kızım var benim, haklarına giremem. Ben
Helal
Teşekkür ederim.
kazandığım paranın hakkını
olsun.
Ya şimdi sen
Zaten
almak zorundayım.
hak
Teşekkür ederim.
hayatım bir saniye.
6 vermiş, 6 vermiş.
Zaten hakkınsa sen kazanacaksın. Bu kadar. Kimse kimsenin kısmetinin önüne geçemez.
Hayır yani kızın puanı buydu. Ne beğendiysem onun puanını verdim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Doğru puanlama bence.
Doğru.
Peki haftanın son puanı geliyor Esma'dan Aybike'ye. Çok şey değiştirebilir. Dengeler çünkü gerçekten karıştı. Evet Esma'cığım senin de puanını görelim lütfen.
Benim puanım.
Oley!
Vay be Esma'ya bak.
Oley! Oley! Esma Hanım gerçekten teşekkür ederim.
Aa, bu kadar sevineceğinizi.
Ne oldu?
Ve
Zaten ilk
Gerçekten teşekkür ederim.
ne oldu?
günden birbirinizi tutuyorsunuz değil mi?
Ya,
Birbirimizi tutsak mı?
Evet.
ne alakası var?
Ben olmamış sizin taş kadayıf yedim.
Sen olmamış bak. Sen
Yayla çorbası içtim.
Ne alakası var?
tatlıya olmamış dedin. Yok o tuzsuz dedin.
Dur bakayım.
O saplı dedin. Bunun tadı olmamış dedin. Bu parmasanını beğenmedim dedin. Çorbası böyle
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben
lapa demiş.
Bir saniye.
pardon.
Nasıl 8 verirse sen ona?
Sen niye kızıyorsun
He?
Ben çok haklı bir
Mehmet?
Yok nasıl 8 verdin?
şekilde 8 veririm.
Sen niye kızıyorsun?
Hayır benim kızmam gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika.
Mehmet Bey kızıyor.
Bir dakika.
Ben
Yıldız niye
Bir dakika.
anlamadım. Yani.
kızmıyor?
Sen ben 4 verdin değil mi?
Sen 8 verdin.
Evet 4
Bak bak bak.
Sen beğen deme, kameralar
verdim. Yine 4 veririm.
Tutmayın Mehmet'i.
kayıttadır. Sen önüne gelen hiçbir yemeği doğru düzgün ben bunu tamamen beğendim demedin.
Ben şöyle ben hakkıyla 8 veriyorum.
Nasıl 8 veriyorsun sen?
Ben olmamış pardon pırasa çıtırı ve çorbanın hatırına 6 puan verebiliyorsam bugün ben salatayı beğendim.
Nasıl hakkıyla? Onu geç, bugünkü menüyü söyle, bugünkü menüyü söyle.
Her şeyi de beğendi hemen hemen.
Ben hepsini beğendim, sadece ufak tefek
Tatlıyı beğenmedi, bir şey daha beğenmedi.
Ne
Çorbayı beğenmedi.
detaylarda olmamış gibi ben böyle şöyle falan demedim.
ufak tefek de. Tatlıyı dedim beğenmedim, tatlı olmamış dedin.
Tatlı evet oradan kırdım zaten.
E başka? Ya ana yemekte de dedin.
Diğerleri de diğer söylediğim detaylardan ana yemeğin evet kırdıklarım da onlar zaten.
Durun durun, ortalık karıştı. Açık oylamadan sonra ortalık karıştı.
Hayır ya. Pardon.
Büyük final acaba nasıl olacak?
Hayır hani adalet, adalet, adalet diyorlar ya.
Buyursunlar. Bakalım.
Adalet yok.
Bana puanımı sorgulayacak en son insan sensin.
Durun.
Hele
Senin
Durun ey
bırakın ya.
böyle bir yetkin yok.
yarışmacılar. Ey yarışmacılar.
Senin böyle...
Şimdi büyük final, çok heyecanlı büyük final. Kaçırmayın bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum.